Gelin hep birlikte dev bir kozmik soruşturmaya başlayalım. Amacımız evrenin dört bir yanına dağılmış ipuçlarını bir araya getirip o en temel sorulardan birine cevap aramak. Bu soru binlerce yıldır insanlığın aklını kurcalıyor, hayallerini süslüyor. Ama artık sadece bir felsefe sorusu değil. Bilim bu soruyu cevaplamak için kanıtları toplamaya başladı bile. Peki dünya dışı yaşam arayışına nereden başlayacağız? İşte ilk ipucumuz, evrende çok özel bir adresi, çok özel bir konumu olan gezegenleri bulmak. Gökbilimciler buna yaşanabilir bölge diyorlar. Hani masallardaki gibi ne çok sıcak ne de çok soğuk, her şeyin tam kıvamında olduğu o yer. İşte bu bölge bildiğimiz türden bir yaşamı destekleyebilecek dünyaları aramaya başlamak için en umut verici yer. Tamam, harika bir başlangıç noktası bulduk. Ama durun bir dakika. Sadece doğru mahallede olmak gerçekten yeterli mi? Kendi güneş sistemimiz bize bunun o kadar da basit olmadığını çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Bakın, Venüs, Dünya ve Mars. Üçü de Güneş'in yaşanabilir bölgesinin içinde veya çok yakınında. Ama kaderleri ne kadar farklı değil mi? Biri cehennem gibi sıcak, diğeri donmuş bir çöl, biri ise hayat dolu bir cennet. Bu da bize neyi kanıtlıyor? Bir gezegenin adresi, hikayenin sadece küçük bir parçası. Hatta şöyle söyleyeyim, iki bin on dokuz sonu itibariyle dört binden fazla öte gezegen keşfetmiştik. Peki bunlardan kaçı hem dünya gibi kayalık hem de o meşhur yaşanabilir bölge dersiniz? Sadece yirmi dört. dört binde yirmi dört. İnanılmaz küçük bir rakam. İşte o yüzden kritik nokta şu, gerçek yaşanabilirlik sadece konumla ilgili değil. Atmosfer, jeoloji, boyut gibi o kadar çok karmaşık faktörün bir araya gelmesi gerekiyor ki. İşte bu karmaşıklık bizi en temel varsayımlarımızdan birini, kendi evimiz hakkındaki bir varsayımı sorgulamaya itti. Yıllar boyunca hep şöyle düşündük, bizim güneş sistemimiz evren için standart bir model. Yani yıldıza yakın küçük, kayalık gezegenler, dışarıda ise gaz devleri. Ama fena halde yanılmışız. Bakın, bu grafik gerçekten çok şey anlatıyor. Keşfedilen sistemlerin dört ana mimarisi var ve bizimki, yani karma tip, en yaygını falan değil. En yaygın olanı neredeyse sistemlerin yarısını oluşturan artan tip, yani yıldızdan uzaklaştıkça gezegenlerde büyüyor. Bu bizim normal sandığımız düzenin aslında evrende pek de standart olmadığını gösteriyor. Ve bu görsel o çeşitliliği muhteşem bir şekilde özetliyor. Evrenin bir güneş sistemi kurmak için birden fazla yolu var. Düzenli sistemlerden bizimki gibi karman çorman olanlara kadar. Bu da şu soruyu akla getiriyor. Belki de yaşam için mükemmel koşullar sadece bize benzeyen sistemlerde değildir, ne dersiniz?
Şimdi bu sistemleri ve gezegenleri anlamak için hikayenin kaynağına inmemiz gerekiyor. Her şeyin yaratıcısı olan yıldızların yaşamına ve, evet, ölümüne bakmalıyız. Evrenin en büyük yıldızları hayatlarının sonuna geldiklerinde muhteşem bir görsel şölenle, yani bir süpernova patlamasıyla yok olurlar. Ama bu bir son değil, yeni bir başlangıç. Çünkü bu patlamalar gezegenler ve yaşam için gereken o ağır elementleri evrene saçar. İşte o patlamadan geriye kalan şey bu. Bir nötron yıldızı. Güneşten daha fazla kütleyi bir şehir büyüklüğünde bir küreye sığdıran, akıl almaz, ekstrem bir laboratuvar düşünün. Peki bu yıldız kalıntıları neden bu kadar önemli? Çünkü kendi etraflarında inanılmaz bir hızla dönerler. Bazıları saniyede yüzlerce kez. Ve bu hızlı dönüş onları adeta kozmosun birer deniz fenerine dönüştürür. İşte biz bu kozmik deniz fenerlerine pulsar diyoruz. Güçlü manyetik alanları sayesinde uzaya radyasyon ışınları yollarlar. Bu ışınlar fenerin ışığı gibi uzayı tarar ve her dünyaya döndüğünde biz bunu tık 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 diye inanılmaz derecede hassas ve ritmik bir sinyal olarak tespit ederiz. Şimdi son bir kez uzaklaşalım. Tek tek yıldızlardan, gezegenlerden çıkıp her şeyi içinde barındıran o en geniş resme, evrenin devasa yapılarına bakalım. Unutmayın, gezegenlerin ve yıldızların hikayesi yaklaşık on dört milyar yıl önce başlayan çok daha büyük bir destanın sadece bir bölümü. Ve bu destanda hiçbir şey rastgele değil. Galaksiler evrende öyle tesadüfen bir yerlerde oluşmadı. Onları bir araya getiren, göremediğimiz gizemli bir madde tarafından örülmüş görünmez bir iskele vardı. İşte o iskele bu. Kozmik ağ, karanlık maddenin oluşturduğu devasa, görünmez bir yapı. Galaksiler, yıldızlar, gezegenler hepsi bu muazzam iplikler boyunca sanki bir örümcek ağındaki çiğ damlaları gibi oluşuyor ve kümeleniyor. Evet, dedektiflik hikayemiz bizi nerelere getirdi? Dünya benzeri gezegenler arayışıyla başladık, evrenin en temel mimarisine kadar uzandık. Anladık ki yaşanabilir bölge sadece bir başlangıç. Sistemler çok çeşitli, yıldızların ölümü bile yeni hayatlara kapı aralıyor ve her şey bu devasa kozmik ağın içinde gerçekleşiyor. Bu arayış bize hayal ettiğimizden çok daha çeşitli, çok daha karmaşık ve çok daha ilginç bir evren olduğunu gösterdi. Belki de asıl sormamız gereken soru yalnız mıyız değil, eğer değilsek bulacağımız komşular neye benzeyecek sorusudur. İşte bu geleceğin en heyecan verici sorusu.